E, Atıcılık ve avcılık simülasyon sistemleri geliştiriyoruz. Bizim buradaki amacımız atıcılık sporu ile ilgilenen sporcuların ve avla ilgilenen avcıların e, poligonlara erişimini, ulaşımını kolaylaştırmaktır. Müşterilerimiz isterlerse sistemimizi aldıklarında poligonlarını, av ortamlarını evlerine taşıyabilirler. Atıcılık branşı antrenman isteyen bir branştır. Yine avcılık da öyle. Kapalı sezonlarımızda avcılar ve atıcılar bu sistemlerle birlikte kas hafızalarını geliştirmeye devam edebilirler. Sistemimiz profesyonel atıcılar ve avcılarla geliştirildiği için bu sistemi alan müşterilerimiz antrenmandan gerçek müsabaka ortamına kadar bu deneyimi yaşayabiliyorlar. Dolayısıyla bu kapalı sezonlarda veyahut da e, poligonlara, mermilere erişimleri zorlaştıklarında bu sistemlerle birlikte kendilerini geliştirmeye devam ediyorlar. E, bu işin meraklıları bizden sistemimizi aldıkları zaman da dilerlerse kendi tüfekleri veya tabancalarıyla da antrenman yapma imkanına sahip oluyorlar. Sistemlerimiz lazerle çalıştıkları için bizler bu lazerleri kendi silahlarına ve tüfeklerine adapte edebiliyoruz. Dilerlerse bizden de temin edebilirler. Her yıl düzenlenen avcılık ve atıcılık fuarlarında biz hedef kitlemize ulaşabiliyoruz. Simülasyonlarımız aynı zamanda hem eğlence hem de eğitim kısmına hitap etmekte. Genellikle en çok ilgi çeken geri tepmeli tabancalarımız oluyor. Bunun yanı sıra kendi tüfeklerine ve tabancalarına yerleştirdikleri lazerler de çok fazla ilgi çekiyor.